Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün lan biraz kasıyor. Yürüsem yürüyebilir miyim? Yürünmüyor. Ne oluyor? PES Roblox oynayacağız ve Roblox'ta Pet Simulator X oynayacağız. Evet. Yalnız bir şey, oyundan çıkmam gerekiyor sanırım benim. Öyle bir şey olmuş ki. Evet arkadaşlar. Biraz hızlı bir başlangıç yaptım. Bakın elimde neler var. Mistik pet var. Evet. Arkada o kadar iyi petlerim var ki. Şimdi arkadaşım bu peti bana verdi. Hiçbir şekilde ben oynamadım. Şimdi arkadaşlar şey yapacağız. Şey yapacağız. Neydi onun adı? Ne yapacaktık biz? Bir dakika. İlk önce chat'i kapatacağız tabii ki de. Sonra yapacağımız şey ileri ileri doğru gitmek. Aa, sandık var. Şimdi gideceğiz. Zaten arkadaşım biraz bana pet verdi. Şurada hıyarımız var. Şurada mistik bir tane petimiz var. Epic var. Bir de Kral Manon var. İsmini değiştirdim bunun. Çok kötü bir ismi vardı. Şimdi şuradaki sandığa koşun bakayım. Gördüğünüz gibi. Hop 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 hop. Şimdi şakırt diye açıyoruz burayı. Hoppala hoppala, her taraftan her taraftan her taraftan öyle bir oynuyorum ki. Bu ne? Rainbow yapma makinesi mi yoksa? Koş. Sen de koş. Sen de koş. Sen mistik petsin. Bu arada Big Game sanki bize şey yapmış. Neydi? Bize özel güncelleme çıkartmış. Burada ne yapıyorum? Şeylerin yok ya, bu şey değilmiş. Neydi? Gökkuşağı yapma makinesi herhalde biraz ileride. Üf. Öyle bir kasıyor ki şu an oyun. Öyle bir kasıyor ki şu an oyun. İnşallah ne diyorum oğlum ben? İnşallah şeydeki arkadaki sesler duyulmuyordur, değil mi? Duyulmuyordur. Duyulmuyordur.
Bastırmaya çalışıyorum ya ben de o sesi. 3K canı varmış. Hemen aldık. Bu ara kostümüm nasıl? <laughs> Tamam hadi. Gidelim. Diğer şeye gidelim. Abi baksana ya. Bu arada benden herkes pet istiyor. Pet istiyor. Videoya gireceğim dedim. Birini kapatıyorum, birisi istiyor. Birini kapatıyorum. Ama sadece 4 tane petim var. Şakırt. Sen şuraya, sen şuraya git. Şunu da kıralım. Zaten ben zenginim. Niye kırıyorum ki? Çatır çatır açarım bunları. Bu neymiş? Şak aç. Biraz para da toplamak istiyorum. O ne? Üf, bir şey var orada. Bir şey var, bir şey var, bir şey var orada. Yoksa bu mu? Aa, fuse pet diyor. Petlerimizi birleştirebiliyoruz. Şimdi ben sevdiğim petleri birleştirirsem ne olur? Fuse pet. Bunları birleştiriyorum. Bir tane pet elde ediyorum. Mistik petler buraya konulmuyor mu? Yok. Ben bunları satamam. Mistik petler bu arada konulmuyormuş. Değişik. Bu arada ben arkadaşımdan rezil olmayayım diye bir tane sadece efsanevi pet istedim. Yani legendary pet istedim. Arkadaşım bana mistik pet verdi. Ve ben de durmadım ve bunun fotoğrafını çektim. Normalde arkadaşımla video çekecektik de. Sonradan gelmedi falan, bir şeyler oldu. Hebele öbele işte. Şimdi atlayacağız buraya doğru. Bu arada ışınlanma açılıyor mu? Açılıyor herhalde. Ya kolay, tamam ya. Robux veririz belki. Geri vites oldu. Tamam. Şimdi görüyoruz böyle bir şey. Oğlum video çok sıkıcı oluyor lan. Benim bir şey yapmam lazım. Bildiğim bütün şeyleri birleştirdim. Bu ne? Az sonu şükür şükür rainbow yapma makinesi. Gel bakalım. Rainbow. Yok, 13 şansla seni veremem. Şimdi biraz bununla bu garip şeylerden toplayacağız. Para mı oğlum bunlar? Bu arada ben çok fazla Pet Simulator'ı bilmiyorum. Evet. <laughs> Çok komik. Benim kostümüm baya komik ya.
Bu ne oğlum? He, bu hepsini sileceğim. <laughs> Tabii ki de değil hepsini. Hepsini aç. Hepsi bana lazım arkadaşlar. Basitleri silsem acaba? Yok, silmesin. Onlar da belki hıyarı çıkartırız, onlardan birini koyarız. Çünkü şu an iğrenç durumdayım. Dur ben biraz şunlardan kırıp geliyorum arkadaşlar. İki onlardan kırıp geleceğim, anladın? Ne oluyor oğlum? Çok değişik gözüküyor. Yeteri kadar şey açtım. Şimdi şakırt diye bunu kafa atacağım arkadaşlar. Şunları al da sen. Bu arada iyi ya. Şu petim çok güzel. Mistik petim çok güzel. Şimdi buraya kafa atacağım. Şak. Hayır, olmadı. Veriyoruz parayı ve giriyoruz. Bütün paramı bitirecek buraya herhalde. Abi ben start'a ışınlanabiliyor muyum? Aa, hoverboardlar. Hoverboard. Ama gerçek hayatta benim var aslında. Shop. Yes. Tamam. Şimdi bir şeyler almam gerekiyor. Çünkü çok az petim var. Hıyarı çıkartmam gerekiyor. Şimdi bir şey denesem. Şunu denesem olur mu? Bismillah deyin arkadaşlar. Hoppala bet. Kaç. Tamam şunu çık. Dur tamam bunu çıkart. Şunu koy. Heh. Sürpriz. Artık 5 tane petim var. Şimdi geri şeye gitmem gerekiyor. Ama para harcamak istemiyorum. Dur şunları kullanırım belki. Nerede beleş oraya yerleş arkadaşlar sonuçta. Go, ben ışınlanıyorum şimdi oraya. Arkadaşlar geldim. Ciddi ciddi ışınlanma açtım oraya. Bütün gittiğim bölgelerin bu ara ışınlanması olacak. Robux versem mi buna? Gerçi benim Robux'um yok. Robux'umu bitirdim. Hehehe. Bu ara bu kıyafet çok güzel değil mi? Ben bu kıyafeti çok beğendim. Arkamdaki petlerden göremiyorum kendime. Bir dakika, böyle oynasam olur mu acaba? Böyle oynamak çok garip, bir dakika.
Çık. Çık. Şöyle böyle sesler gelmesin. Bir şey oldu arkadaşlar ya. Bir şey oldu. Bir şey oldu. Ekrana yumruk attım yanlışlıkla ama. Bu arada ekran benim mikrofonum. Pem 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 pem. Fuse pet var burada yine. 1000 tane şey yapıyor. Çok saçma. Oğlum ben ne yaptım? <laughs> Manyak mıyım ben? Niye buraya geldim? Üf, ne uğraşacağım. Gel buraya direkt. Çok değişikmiş arkadaşlar. Şimdi ne yapsam ben? Ne yapsam ben? Şimdi pet. Belki pet'i Rainbow'ya dönüştürürüz. Ne diyorsunuz? Efsanevi pet çıkartırsam. Evet arkadaşlar. Büyük ihtimal değişik bir tane kapak hazırlayacağım size. Şu anda kapak düşünüyorum. Şurada bir ev var. Burada bir şey yoktu. Öyle hatırlıyorum ben. Oo, sandık var. Sandığa koşun. Çok iyi petlerim var ya. Üf, mükemmel. Tamam, ben biraz para kasıp geliyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi artık zenginim. Ne tarafa gidecektim oğlum ben? Dur şunu da bir alsınlar. <laughs> Oğlum sandık görünce ben dayanamıyorum ya. Ya arkasında da varmış. Bir fantezi dünyası bizim için çok iyi olacak herhalde. Çünkü fantezi dünyasında değişik bir para birimi var diye biliyorum. Şu hoverboard diyorum ben. Var ya, bu gerçek hayatta bende var. Söyledim mi hatırlamıyorum ama. Bir hız gelse bana be. Şöyle bir hız gelse. Ye şunu. Heh. Şimdi bu neyim? Meme ne kadar da az. Ne kadar da az. Ne kadar da az. Şimdi kafa atacağım bunu. Aldım gitti oğlum. Bu ne? Çok azmış. Şu anda Pet Simulator'da parası olmayanlar ağlıyor. Fantezi parası. Daha bende fantezi parası yok. Yiyeceğim seni. Oha! Bu ne lan? Çüş. Çüş yani ya. Bu kadar mı olur? Bug'ını bulabilir miyim ben bunun?
Şimdi bakalım nasıl bir yermiş. <laughs> Hile hile. Hileyi çok seviyorum. Tam şu arada. Zaten böyle gözüküyor oğlum. Sandıklı bir şeymiş işte. Sandıklı bir şey arkadaşlar. Bu bizi bekliyor şimdi. Herhalde bundan sonra öyle tahmin ediyorum. Para para. Oğlum ben direkt buraya geçebiliyorum. Oradaki chest almak istiyorum arkadaşlar. Kafa atayım şöyle. Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Aa, 5 tane pet slotum oldu. Bu ne? Buradan Rainbow şey o zaman. Hıyar. O zaman cat oğlum ne? Tamam. Buradan herkese şey veriyorum. Herkese sizden ça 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 ça. Herkese bizden çay. Herkes şuna saldırsın. Herkes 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 işini gücünü. Arkadaşlar birisi bana şey yaptığında ne yapıyorum? Trade attığında ben hiçbir şey ona vermiyorum. Adam da bana bir şeyler veriyor ama şey yapıyor. Ne diyecektim lan? <laughs> Adam bana bir şeyler verecek. Sonra adam diyor ki neyse ben buna çöplerimi vereyim diyor. Yalnız bilmiyor ki o çöpler aslında benim işimi çok yarayacak. <laughs> Ah, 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 ah. Kır kır kır. Herkes buna saldırsın. Kır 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 kırın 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 kırın. Kırın çabuk. Uuu. Yağmur. Bu ne? Oyun kasıyor. Ne oldu oğlum? Bu ne? He. Kaç bu? Bunu çıkart. Şunu tak. Lan içinde kaldım. Kırın kırın. Heh, tamam. İyi, baya hayvan gibi paramız var şu an. Hayvan gibi. Hadi diyeyim. Aynı taktiği yapacağım bak. Sökül lan petleri. <laughs> Rainbow şey attı bana. He, şimdi cancel diyecek kesin. Şşt, eşek. Bak cancel dedi işte.
Ora video like atmayı, yoruma yorum yapmayı, kanala abone olmayı, videoyu paylaşmayı, benim yorumuma like atmayı, evet. Şimdi bir de bu çıktı. Bismillah diyoruz ve yeni dünyamızı açıyoruz. Hadi bakalım bismillah. Şimdi arkadaşlar bakın nasıl top gibi fırlayacağım. Şimdi açılıyoruz. Böyle bir yere geldik. Nereye geldim ben? He. Oğlum ne oluyor? Bu ne? Enchanting Pets. Yeni mi geldi bura? Ne oğlum bu? Ayin mi yapıyorsunuz lan burada, bu ne? Dorigame. Hepsini enchantlasam. Bir tanesini mi enchantlayabiliyorum? Şunu enchantla bakayım. 10.000 elmastı da. Ne oldu oğlum şimdi? Ne oldu? Enchantlandı, ne oldu? Boş boşuna 10.000 liramı yedi bu. Anlamadım ki. Siz yorumlarda yazın <laughs> arkadaşlar. Ben anlamadım bunu. Beynim basmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvan kadar şu yeni paramızdan oldu. Bu ne lan? Merak ettim. Bu ne oğlum? 7 pet slotum oldu. Yani bunu takabilir miyim? Oğlum o zaman bana niye bunları veriyorsun? Çok mantıksız. Şimdi ne yapıyor burada? Farklı dünyalara gidebiliyor muyuz? Nasıl gidiyoruz kardeş? Götür beni buradan hadi bakayım. Kaç liram vardı ki benim? Bismillah. Bura neymiş bakalım. Anam çok güzel lan. Sandığınız var mı? İşte. Sandığınız var mı çocuk adamlar? Sandığınız var mı? Bir dakika dur, bir şey deneyeceğim. Bir de arkadaşlar Jenna diye bir tane hacker varmış Roblox'ta. Oğlum Jenna kim lan? Jenna kim? Jenna ne yapar size şimdi? İlk önce bunu soruyorum. Jenna sizin hesabınızı kapatacakmış. Oğlum hiç şifresini falan bilmiyor musunuz? Yeniden açarsınız. Ha bir de banlayan diyenler var. Oğlum.
Şimdi konuşalım. Bu kadar büyük bir tane şey hacker var diyelim. Bu hacker sizin niye Roblox'ta? Bir dakika, ilk önce niye Roblox'ta? Allah aşkına. Gider başka gerçek hayatta şey yapar. Ne bileyim, insanlar falan troller. Yani ne yani bu? Roblox'ta ne yapacak? Ve bir de bunun TikTok hesabı var. Yani TikTok hesabı olan bir tanesi hacker. Çok saçma. Kendini tanıtmazdı bir kere. Çok saçma arkadaşlar. İnanmayın böyle şeylere. Yok neymiş? Yok neymiş? Bilmem ne Şubat'ta hesabımızı kapatacakmış. Yok neymiş? Oğlum o daha donunu çekemiyor. Bayağı sandık açtık. Ben birazcık daha sandık açayım. Orada şey yaptım. Bayağı sandık kırdım. Biraz bundan da kıracağım. Hadi gel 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 gel. Öyle de gel demedik be. Şimdi bayağı paramız, bayağı şeyimiz falan oldu. İyi ya şu anlık durumumuz. İyi ise ne yapacağız tabii ki? Bu videoyu da dur şu petleri çıkartıp tabii ki de bitireceğiz. Çekelim lan. Bir dakika. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Kanala like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı, yorumunuza yorum yapmayı, like atmayı, benim yorumuma da like atmayı. Bura şu anda yorumlara hayvan yazanlara kalp atacağım. Bay bay.